Altın videosuna bir arkadaşımız, dostumuz e, gümüşle alakalı, onun da ne olacağıyla alakalı bir e, soru yöneltmiş. E, şimdi bunu incelemeye çalışacağız bu videoda. E, aslında basit, e, bilinen bazı e, rasyoları e, ve teknik analizi değerlendirerek e, gümüşün fiyatının ne olduğunu, ne olması gerektiğini e, konuşacağız. Öncelikle e, gümüş aslında e, çok fazla yatırım aracı olarak e, kullanılan bir e, değerli maden değildi. Yani son üç dört yıldır e, çok e, kullanılmaya başlandı artık. Yatırım aracı olarak da kullanılmaya başlandı. Fakat öncesinde gümüş altın kadar e, değerli maden olarak, yani yatırımlık bir e, değerli maden olarak kullanılmıyordu. Daha çok yani kullanım şeyi alanı aslında bayağı geniş. E, şimdi oralara girmeyelim. E, ama e, yatırım anlamında altın gibi bir değerli maden değildi. E, bugün şu ekranda gördüğünüz e, grafik gümüş ve altın rasyosunu gösteriyor bize. Bugün seksen dokuz civarında bu rasyo. E, geçtiğimiz yaklaşık e, işte doksan yılı falan gösteriyor şu an bu rasyo. Daha geniş bir grafik vardır belki ama ben e, hızlı bir şekilde bu grafiği açabildim ancak. E, öncelikle e, son e, elli yıl elli yıl baz alındığında e, gümüş ve altın rasyosu e, altmış beş civarında kabul ediliyor. E, yani bunun normalinin e, altmış beş olduğu kabul ediliyor. Şu an e, ekranda görüyorsunuz. Bakın burası bin dokuz yüz doksan, e, burası da iki bin yirmi e, zirveleri ve bunun e, üstünde altında sarkmalarıyla beraber altmış yetmiş e, civarlarını e, gümüş ve altın e, rasyosunun ideal optimum e, rakamı olarak değerlendirebiliyoruz. Ama bu son işte bin dokuz yüz yetmişten sonra falan bu şekilde düşünülmeye başlandığı e, söyleniyor. Bundan önce ise tarihi e, geriye doğru baktığımızda bütün tarih anlamında e, bunun bire on beş, bire on altı gibi bir rakam olması gerektiği ifade ediliyor. Hmm, işin açıkçası e, tabii ki o rakamlar tekrar gündeme gelir mi bilmiyorum ama e, biz iki rakamı da e, ve belki de ortalamasını da alırız. E, baz alarak bu e, değerlendirmeyi şimdi yapacağız. E, bu ne demek? Yani e, bir ons altının e, şu an seksen dokuz e, yani e, seksen dokuz seksen sekiz ons gümüş etmesi demek. Şu an ekranda görüyorsunuz. E, Bunun ideali de altmış beş olarak alıyoruz şu an. E, bugün e, bir ons e, üç bin dolar değil ama biz üç bin dolar olarak alalım. E, üç bin dolar olarak alalım. E, ve bugün e, bir ons gümüşün fiyatı da gene otuz üç buçuk dolar falan. E, böldüğümüzde işte seksen dokuz e, adet yapıyor. Gördüğünüz gibi. Şimdi üç bin dolar olan bir ons altının e, altmış beş adet e, gümüş alması gerektiğini düşünürsek e, ons bazında kırk altı dolar civarında olması lazım bir ons altının. E, bir ons altın kırk altı dolar civarında olursa bunu da gene otuz bir nokta bire böleriz. E, bir nokta kırk sekiz, bir buçuk dolar elde ediyoruz. E, şu an dolar otuz altı buçuk lira falan. Yani otuz altı bakalım. Ee, evet otuz altı altmış üç e, şu an doların fiyatı. Bunu da bir doları da otuz altı altmışla çarparsak şu an e, normal rasyo rakamlarına göre konuştuğumuzda e, bir gram gümüşün olması gereken rakam elli beş, elli dört, elli beş T L oluyor. Bugün e, bir gram gümüş otuz dokuz buçuk, e, kırk lira bandında. Yani e, hala bir yüzde otuzluk bir, e, hemen hemen yüzde otuzluk bir e, payı var. Şu anki rakamlara göre altına, e, altının fiyatına göre hala gümüşün aslında yüzde otuz e, değersiz, e, ucuz olduğunu görüyoruz. Şimdi tekrar e, bire on beş e, denilen tarihi kabul edilen bin dokuz yüz yetmiş, yetmiş öncesi kabul edilen e, rasyo üzerinden hesap yapacağız. Burada da üç bin dolar. Bugünkü rakamlardan hesap ediyoruz. Bir de gelecekteki rakamlarını da konuşacağız burada. üç bin dolar e, bölü on beş iki yüz adet e, iki yüz dolar olması lazım pardon. E, bugün bir ons gümüşün fiyatının iki yüz dolar olması lazım. E, buradaki rakama göre. E, biz gene gram bazlı konuşacağız. Bunu gene otuz bir nokta bire bölelim. E, altı nokta dört e, dolar yapıyor. bir gram altın, bir gram gümüşün olması gereken rakam. Bunu da otuz altı buçukla çarparsak bugün e, bir gram gümüşün iki yüz otuz dört T L, iki yüz otuz beş T L olması e, gerekiyor bu rasyo rakamına göre. E, bugün bir gram gümüş yani kırk lira baz alırsak e, yaklaşık dört beş kat gibi bir potansiyeli var. Yani bu tabii ki tarihte baz alınan rasyoya göre hesap yapıyoruz bunu. Olacak demek değil bu. Ve lakin bir de bunun şu an ortalamasını yapalım. Ee, ortalaması da e, altmış beş kabul ediliyor ya şu anki rakam. altmış beş artı on beş bölü iki kırk. Ee, kırk da aslında gene gördüğüm grafikte e, bakarsak kırk da e, çok afaki rakamlar bunlar. E, yani anlık ya da uzun vadede görülecek rakamlar. Biz bunu kırk değil de elli alalım. elli bugünkü rakama göre elli altmış dolar yapıyor. Yani şu an altmış dolar aslında e, alabileceğimiz ideal e, rakam bugünkü değerlere göre altmış dolar. E, bunu otuz bir nokta bire bölüyoruz. E, bir nokta doksan iki dolar yapıyor. Onu da şu anki dolar kuruna yakın otuz altı altmış falan ama otuz altı buçukla çarparsak şu an yetmiş lira olması lazım. Yani e, yüzde yüzde yüze yakın diyelim hadi. E, tabii bu rakamlar zaten dijitaldeki rakamlar değişiyor. E, yetmiş lira şu anki e, gümüşün olması gereken e, bugünkü altının ons değerine göre hesaplıyoruz. Bakın bugün e, altına göre gümüş hala hemen hemen e, yarı yarıya ucuz. E, uzun vadeli yatırım düşünüyorsanız e, hala bu altına göre daha cazip bir yatırım aracı olduğunu gösteriyor bu veriler. E, şimdi bir de teknik olarak da bakacağım ama önce e, sekiz bin dolar bir gram e, bir ons altının e, sekiz bin dolar olması gerektiği analizle alakalı bir de bu şeyi yapalım. E, diğerlerini e, işte on beş ve altmış beş e, seviyelerini e, şey yapabiliriz. E, siz kendiniz yapabilirsiniz aslında, değerlendirebilirsiniz. Ben şu an sadece elli, e, bire elli rasyo üzerinden değerlendirme yapacağım. Uzatmamak adına videoyu. Yani sekiz bin dolar olması gereken altının ons fiyatı sekiz bin dolar olsa ve e, normal bire elli rasyodaki gümüşün değeri yüz altmış dolar olması gerekiyor bugün.
Bunu da yüz altmış doları da yine otuz bir bire bölersek şu an, e, altının ederindeki yani sekiz bin dolara ulaştığında bir ons, e, bugün bir gram gümüş beş nokta on dört. Bugünkü, e, dolar kuruyla birlikte, e, yüz seksen yedi lira olması lazım. Bugünkü dolar kuruyla birlikte. Peki beş nokta on dört daha, e, bir önceki, e, videoda da dolar videosundaki hesaba göre bir analiz yapmıştık. beş nokta on dört, e, beş nokta on dört dolar olması lazım ya. Biz iki bin otuz gibi doların, e, I M F'nin analizine göre yüz lira civarında olacağını, e, analizinde görmüştük. Bunu buna göre değerlendirirsek, yani çünkü kısa vadeli bir yatırım değil zaten bu. iki bin otuz iki bin otuz beş bandında, e, gerçek rakamlarına ulaşırsa, e, yüz lirada doların olduğunu düşünelim, yüz T L. Yani beş yüz on dört T L olması lazım. Bugün, e, kırk lira olarak alsak yani on iki on üç misli, e, bir potansiyel barındırıyor. E, buraya göre, e, gümüş, bu hesaba göre gümüş. Şimdi bu söylediğim şeylerin hepsi, e, potansiyel anlamında, yani olacak demek değil. E, daha önceden de bahsetmiştik altın videosunda. E, bu enstrümanlar zaten baskılanan, e, serbest bırakılmayan enstrümanlar. E, yani gümüş de aslında ederinin altında ol-, olmasına rağmen, baskılandığı için altında olmasına rağmen serbest bırakılır bırakılmaz ne, nereye kadar gidebilir bunları bilebildiğimiz bir enstrüman değil. Çünkü kontrollü. E, zaten grafikle de görebiliyorsunuzdur muhtemelen, rasyolar bile bakın bazı, e, sapma, e, hızlı hareketler yaşanmış olsa da çok kontrollü bir şekilde hareket ediyor. Yani şurada biz aslında bir anlaşılmaz bir durum. Belki kontrolden çıktı, belki onlar da bir korku yaratmak için yaptılar, bilmiyoruz. Mesela şurası. Ama bakıyorsunuz buralar hep, e, bir kontrol dahilinde. Aynı şuradaki bölgede şöyle şunu çekelim. Görüyorsunuz yani şuraya geldiğinde hep bir şey yapmış. Yani bu ne demek? Burada ıı, gümüş burada ucuz demek. Şu an burada gümüş ucuz demek. Burada gümüş ucuz demek. Gümüşün, gümüşün, e, şöyle diyelim, yani bu elli bandına kadar inme potansiyeli var demek. E, Bunu yapıp yapmayacaklarını bilmediğimiz için daha önce e, ilk altınla alakalı videoda bahsetmiştim. E, altın aslında e, bir yatırım aracı değildir. Sadece e, bir değer koruma açısından e, kullanabileceğimiz, yatırım stratejimizin içinde kullanabileceğimiz bir e, seçenek. E, yani yüz liramız var, bu yüz liranın hepsini altına yatırmak e, doğru değil. Gümüş de aynı şekilde geçerli. Gümüş e, şimdi gördüğümüz kadarıyla altına göre daha büyük bir potansiyel barındırıyor. O yüzden şimdi diyelim ki bizim yüz birimlik bir yatırımımız var ve bunun işte otuz birimli altın yatırımı yapıyorsak, diyelim ki otuz birimin de e, ya da artık diğer yaptığımız yetmiş birimden de bunu aktarabiliriz. otuz birimin işte on beş on beş, yirmi on gibi e, belli bir kısmını gümüşte tutabiliriz. Niye? Çünkü gümüşün potansiyeli altına göre daha yüksek diye bunu yapıyoruz. E, bir birim gümüş diyelim ki on iki kat gittiğinde on iki olacak. Ama şu anki e, ons bazındaki hesaplara göre gidersek e, sekiz bin dolar olsa bir ons bugün üç bin dolar zaten. sekiz bin dolar, dolar olursa yani bire hadi dokuz bin dolar olsun, bire üç gidecek. Yani öbür tarafta bire on iki ihtimali var. E, bu tarafta e, bire üç ihtimali var. Hadi diyelim o da bire altı gitsin. Yani bir e, birim yatırımımız altı birim bir getiriye ulaşacakken hmm, öbür tarafta hepsini diyelim ki işte otuz birimi üç birim getiri doksan birim. E, on birimi şey yaparsak, gümüşe aktarırsak o da altı birim getirirse on birimin bize getirisi altmış birim olacak. Kalan yirmi birimin de üç katına gittiğini düşünün. O da altmış olacak. Aslında baktığımızda, topladığımızda bunu yüz yirmi birime çıkıyor. Ama otuz birimi üç katı getiri yapacak e, altına aktardığımızda burada e, doksan birim bir getiri ihtimalinde kendimizi kısıtlıyoruz. Yani yatırımımızı bu şekilde e, çeşitlendirerek ve riski bölerek, burada asıl önemli olan bu, riski bölmek. E, hepsini altına, hepsini gümüşe yatırmak e, doğru değil. Altın ve gümüşü bu şekilde e, kullanarak, e, güvenli oldukları için kullanıyoruz zaten. Diğer yatırım seçeneklerimizi de tabii ki ihmal etmeden yapıyoruz. Sonuç itibariyle optimum olabilecek en iyi getiri e, seviyesine ulaşmaya çalışıyoruz burada. E, şimdi gümüşün e, teknik e, grafiğine bakmaya çalışalım.
Burada da daha önce çizdiğim bazı şeyler var ama onlar şu an kapatalım. Yani şöyle bakarsak, e, burada bir e, tarih yetmiş dokuz seksen. Buradan başlayan bir çanak e, ve burada da bir kulp e, söz konusu. Şimdi bu, bu şeylerde, formasyonlarda genelde şu şekilde bir e, beklenti konuşulur. Bu çanağın e, boyu kadar, derinliği kadar bir hedeften bahsedilir. Biz bunu buraya koyarsak iki yüz doksan üç yüz e, dolar yapıyor onsun değeri. Bir ons gümüşün değeri. Gene aynı şekilde burayı da bu şekilde alırsak bunun da bir onsun gene bu kulp olarak alıyoruz bunu. Kısa yakına yaklaşırsak gene farklı şeyler olacak. O da ne yapıyor? seksen beş doksan, e, seksen beş doksan yapıyor hedefi. Hmm, bu çok uzun vadeli bir grafik gördüğünüz gibi. Birazcık daha yaklaşmaya çalışacağım buna. Ee, yaklaştığımızda şurada da görüyorsunuz bakın. Bu da bir çanak. Yani işte fincan, kulp da diyorlar, çanak da diyorlar. Fincan. Şurasını da kulp olarak da alabilirsiniz. Bakın kırılmış zaten. Ee, şurada da bir aynı şekilde e, formasyon alabilirsiniz. Velhasılı kelam. Yani teknik bazda baktığımızda da e, yüz ila üç yüz dolar diyelim. Bunun maksimum seviyeleri. Buraları görmesi mümkün mü? Bunu e, bilmemiz de mümkün değil. Buna e, nasıl diyeyim? Bu seviyelere gel- gelecek e, kadar e, taşımak da e, ne kadar taşıyabiliriz? Yani buralara gidecek kadar taşıyabilir miyiz? E, çünkü kaç yıldır gideceğini de bilmiyoruz. İhtiyaçlarımız olacak olmayacak bunları bilmiyoruz. E, o yüzden biz sadece e, yatırımımızın yüzde on, yüzde yirmi, hadi yüzde otuz belirli bir kısmını altın ve gümüşe e, aktararak e, onları, tabi burada tecrübeliyseniz bunlar içinde de işlem yapabilirsiniz. Ama tecrübeli değilseniz e, yüzde otuzluk bir portföy kısmınızı uzun vadeli, yani bunu iki bin otuz, iki bin otuz beş böyle düşünmek lazım. E, çünkü başka bir grafik var aslında, onu da başka bir videoda göstermek istiyorum. Orada bir döngülerden bahsediliyor. Şimdi önümüzdeki dönemde iki bin otuz iki bin otuz beşe kadar bir e, süreçten bahsediliyor. Ondan sonra da bu altın, gümüş çöp olacak demek değil ama e, şöyle görüyorsunuz, e, iki bin onda sonra ne kadar süre, bakın iki bin ondan iki bin on birden, e, iki bin yirmiye kadar on yıl kadar falan yani düşmüş, yatmış. E, biz şu seviyeleri hedefliyoruz şu an konuştuğumuz, e, şeyde. E, o da iki bin otuz iki bin otuz beş bandı olarak, e, gö-, görünüş, görünüyor yani konuşulan şu anki şeyler bunlar. E, olur olmaz, belki daha erken olur, belki daha, e, geç olur, bunu bilemiyorum. Takip edeceğiz sürekli. Ama öncelikle altın gümüş yatırım aracı değildir. E, ama yatırım stratejimizin içinde güvenli, e, bir fon oluşturmak için kendimize, e, yani riski az, e, getirisi yani kesin demeyelim ama büyük yüzde doksan dokuz ihtimalle kesin bir getirisi olacak, paramızı koruyacak, e, yedek akçe olarak kullanabileceğimiz bir, e, metot altın gümüş, e, yatırımı. E, altın gümüşte paramızı değerlendirmek. E, velhasılı kelam yani bugün bu rakamlar olacak demek değil ama, e, bir arkadaş işte yorumda bahsetmişti, o bin lira olabilir mi demişti. Farklı hesaplamalarla şimdi bu kendim, e, teknik analiz ve bazı rasyo hesaplarıyla, e, bazı doların, e, söylem işte önümüzdeki dönemlerde olacağı rakamlar söylemleriyle yaptığımız bir analiz. E, yarın öbür gün bu söylemler de değişir, bu analizler de değişir. Belki daha yukarıda, e, bin lira da olma ihtimali çıkabilir. Ama önemli olan şu, bin lira olacak ya da beş yüz lira olacak, bunlar çok, e, önemli değil. Önemli olan, ımm, bizim bugün az da olsa, e, bu yatırımı yapıyor olmamız. Az önce o ufak bir hesap yapmaya çalıştım, anlatmaya çalıştım. Yani buradaki olay şu, bir birimle, e, altı birim, on iki birim kazanırsak mesela, yani bire altı, bire on bir kazandığımız bir birim, oradaki iki birimin bize üç misli, dört misli getirmesinden daha büyük bir, yani portföyümüze daha büyük bir getiri kazanç sağ-, sağlıyor. Daha büyük bir destek oluyor. O yüzden burada, e, yani tamamen gümüşe yatırım yapıp altını reddetmek de olmaz. Tamamen altına yatırım yapıp gümüşünü reddetmek de olmaz. Yani ben kendim de bir miktar öyle, e, kendimi rahatsız etmeyecek bir miktarda, e, gümüş yatırımı yaptım. E, bundan işte üç sene dört sene oldu yapalı yatırımı. Ellemiyorum, o şekilde duruyor. Yani siz peyderpey de yapabilirsiniz bu yatırımı. E, birden yapmak zorunda da değilsiniz. E, bir de gümüş, e, alınabilir. Hemen hemen hepimizin alabileceği, çok öyle maliyeti yüksek de olmadığı için hala, hala uygun olduğu için, e, rasyodan da gördüğünüz gibi, e, yani alabildiğiniz rakam kadar alıp koyun.
Her şeyinizi de koymayın ama e, beş on yıl vadeli bunu aldığınızı da unutmayın. Neyse, gene uzattım gene çok lafı. E, tekrar başka verilere ulaştığımda onlarla alakalı da yeniden değerlendirme yaparız. Başka bir videoda görüşene kadar ben Samet, burası Yatırım Oyunu.